Aydın selam. Abi hoş geldin, merhaba. Ya Ahmet abinin tarlası var. Çok uygun fiyata satıyor. İstersen baksana alalım buraya. Kaçırma bence. Bayağı iyi bir şey fiyatı da öyle söylüyor. Hadi ya abi, peki fiyatı ne kadar? Ya işte üç yüz elli bin lira normalde, iki yüz elli bin lira acil sıkıştığı için satması gerekiyor. Hadi ya, iyiymiş abi, aslında alsak mı ya? İç sesim şunu söylüyor. Mehmet abi benim para kaybetmemi istemez. Hem niye benim kötülüğümü istesin ki? Tabii ki istemez, fakat Ahmet abi üçüncü bir şahıs olduğu için beni tanımıyor. Neden benim kötülüğümü istemesin ki? Ya da neden kendi iyiliğini istemesin ki, değil mi? Kim kendisinin kötü olmasını veya para kaybetmesini ister? Tam tersi. Daha fazla para kazanmak ister. Şimdi arkadaşlar gün içerisinde yani o kadar fazla maruz kalıyorum ki işte alt komşum soruyor, arkadaşım soruyor. Bir yerden tarla almışlar, arsa almışlar. Benim vereceğim cevap ne olmalı biliyor musunuz? Mehmet abi, Ahmet abiye söyle istersen tapuyu göndersin. Ben onun bir endeksadan bir toplam bir fiyat endeksine bakayım bakalım bir. Piyasa fiyatı ne kadarmış? Metrekare fiyatının ortalama fiyatı ne kadarmış? Fazla para vermeyelim. Yani kendisi belki de fazla fiyatı almış olabilir. Sonra piyasa fiyatlarına göre de bazen öyle bir şey oluyor ki bin lirayken ben iki bin lira istiyorum metrekaresini. Kardeşim isteyebilirsin. üç bin, beş bin lira da isteyebilirsin. Bugün bir milyonluk eve iki milyon isteyebilirsin. Fakat satamadıktan sonra ne anlamı var? Peki ben Ahmet abinin veya Mehmet abinin sözüne inanarak neden mesela iki yüz binlik olan bir yere iki yüz elli veya yüz elli binlik olan yere üç yüz elli bin liraydı da iki yüz elliye indi de neden fazla para vereyim ki? Arkadaşlar biz kimseye inanmayacağız. Biz kendimize inanacağız, tamam mı? Bizler gireceğiz, bilgimize güveneceğiz ve inanacağız. Açacağız endeksayı. Birazdan ekranımı paylaşacağım sizlerle. Bu arada Flash T V oyunculuğum için kusura bakmayın lütfen. Beraber inceleyeceğiz. Ve bilinçli bir şekilde bizler alacağımız malı ya da gayrimenkul, tarlayı, arsayı neyse, araba da dahil olmak üzere fazla para vermeyeceğiz. Değerinde ya da değerinin bir tık belki üstünde, hatta acilse altında. O halde hazırsak ekran görüntü videom gelsin bakalım. Evet arkadaşlar bakın endeksa nokta com sitemizi açtık. Benim bir üyeliğim var zaten burada ve size beş tane ücretsiz parsel, arsa, tarla ya da gayrimenkul neyse sorgulamanıza izin veriyor. Ondan sonrasına bakmadım, ücretli olabilir tabii ki de. Ama gerçekten bu işle ilgilenen varsa, ki zaten genelde emlakçılar, gayrimenkulcüler ve birçok kişiler de buraya girip buradan bakıyor. Ve bu arada size değerli bilgi paylaşmak istiyorum. bir Kasım itibariyle hani bu ya ver de işte Ahmet abi senin şu tarlanı ben satayım diyen veya evini satayım diyen kişiler var ya. Hatta bunlar gereksiz piyasayı yükseltiyor ya mesela.
Yasaklandı arkadaşlar. Yetki belgesi olmayan gayrimenkul danışmanları, emlakçılar haricinde şahıslar satamaz. yüz bin T L ceza yendiğini duydum. Remax'ta çalışan bir emlakçı arkadaşım var. Onunla konuştuğum zaman artık bireysel kullanıcılar tapu sahibi değilse E-Devlet'ten onay vermediği sürece satış yapamayacak, bilginiz olsun. Bu bilgi henüz daha yeni bir bilgi olduğu için geniş kapsamlı bir video yapıp o zaman size daha geniş kapsamlı detaylı bilgi vereceğim. Şimdi yüzeysel bir şekilde üzerinden geçmiş oldum. Fakat bilginiz olsun, sakın bireysel olarak hiç kimsenin ilanını vermeyin ve satmaya kalkışmayın. Özellikle sahibinden vesaire gibi sitelerde ceza yiyebiliyorsunuz. Aman diyorum, dikkatli olun diyerek videoma başlıyoruz arkadaşlar. Endeks'i açtıysak siz de benimle beraber açabilirsiniz bu arada. Önce üye oluyorsunuz tabii ki. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Şimdi burada bir öncelikle parsel, il ve benzeri gibi bilgileri bizim ulaşmamız lazım değil mi? Hemen sahibinden nokta com'u açıyoruz arkadaşlar. Sarı site meşhur. Gayrimenkulle hiçbir alakam yoktur bu arada. Tamamen Balıkesir Bigadiç diye yazdım. Arsa satılık diye girdim ve burada Bigadiç'i filtreledim arkadaşlar. Bakın bir sürü ilan var. Metrekare fiyatı yüz on yedi olan var, dört yüz on sekiz olan var, elli üç olan var, otuz bir, altmış, yüz yetmiş beş, yirmi altı. Ne kadar çok fark ediyor değil mi? Ya hangisi doğru bilgi? Bakacağız şimdi beraber. Köyün içinde mi, dışında mı, elektrik var mı, yolu var mı? Bunların bütün bilgilerini bizden Endeksa istiyor ve bizler de Endeksa'nın içerisinde bunları giriyoruz ve bize bir fiyat çıkartıyor arkadaşlar. Hemen uygulayacağız. Evet, şöyle bakalım bakalım. Burada elektrik yok, su yok. Tarım arazisi sürünmüş galiba. Şimdi bakalım buraya bir. Ada var, parsel var. Tapu alanı bin altı yüz seksen dokuz metrekare burası. Tarla sıfatında ve şöyle bakalım bir. Yakınında bir ev var burada. Şimdi açıklamaya bakalım. Evet. Satış açısından bahse konu taşınmaz toplamı bin altı yüz doksan metrekare tarla vasfındadır. Güzel bir açıklama. Etrafında yapılaşma olup elektrik su sorunu yoktur diyor. Verimli toprağa sahip, ekilip biçilme ve hobi bahçesi yapmaya uygundur. Asfalt yolu yüz metre, çok iyi. Salmanlı köyüne bir kilometre. Bu çok güzel bilgi bakın. Biz bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Bu bilgiler yoksa gayrimenkul danışmanı veya kimse sahibindense o kişiyi arayıp bu bilgileri onlardan isteyeceğiz ve çünkü neden? Biz bunları buraya hepsini gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle bakın, heh, taşınmaz ticareti yetki belge numarası. Şu yetki belge numarası olmak zorunda danışmanlarda ve emlakçılarda. Şimdi çok uzatmadan lafı hemen şu bilgilere istinaden bilgilere girelim bakalım. Balıkesir Bigadiç. Geliyoruz buraya. İl Balıkesir. B'ye bastık. Balıkesir. Bigadiç seçtik. Mahalle. Mahallemiz neydi? Salmanlı Mahallesi. Hemen Salmanlı Mahallesi bulacağız. Salmanlı'yı bulduk. Adaya bakalım. yüz yirmi dokuza elli sekiz.
yüz yirmi dokuza parsel elli sekiz. Buradan sonraki adım diyelim biz. Şu anda basabiliriz. Hemen yeri buldu bakın. Bir tane ev var demiştik ya şurada. Muhtemelen buradaki ev bu. Tamam mı? Sonraki adım diyoruz. Şimdi burada diyor ki bağ bahçe tipinde imar bilgisi olmayan arazilerin değerini hesaplamak için lütfen buraya tıklayarak devam edin diyor. Şimdi burası tarla olduğu için bakın metrekaresi bile çıkıyor burada arkadaşlar. Hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Gördünüz mü? Bu bir konut değil tabii ki de. Konut olmadığı için buraya tıklıyoruz. Bakın Salmanlı. Bakın burada nitelik tarla, alan. Hepsini kontrol edeceğiz tek tek. Bunlar çok önemli. Sonraki adım diyoruz. Burası tarla sıfatı görüyor zaten. Bakın tarla, nitelik. Burası düz bir araziymiş. sıfır nokta üç. Zaten düz olduğunu burada görebiliyoruz. Hafif eğim var ya. Onu devam ediyoruz şöyle giderek. Asfalt yola uzaklık. Yakındı galiba burada. Açıklamaya bakıyoruz hemen. Asfalta yüz metre diyor. Harika bu arada. Fakat burada kilometre istediği için bir bakalım bakalım sıfır nokta bir kabul edecek mi? Nokta bir. En küçük değer beş. Tamam beş girelim. Yerleşim yerine bir kilometreydi galiba. Salmanlı köyüne bir kilometre. Su kaynağına uzaklık. Bunu keşke yazsaymış mesela. Şimdi elektrik su yoksa yola eğer sıfır beş ise sıfır beş girmemiz lazım. Bunu tabi detaylı öğrenmemiz gerekiyor. sıfır beş. Devam ediyoruz. Şu anda ekili mi diyor. Nadas diyoruz. Ekili değil şu anda. Daha önce ekilmiş mi? Bunları tabi bilmediğimiz için ama bilirsek tabii ki daha iyi. Ben şu an Nadas diye işaretledim, devam ediyorum. Olanaklar diyor. Şimdi bakın burası çok önemli. Olanaklardaki şeyi şu. Su, elektrik var mı diyor ya mesela. Tarlanın içinde var mı? İçinde yok. Yakınında olması tabii ki önemli. Fakat içinde yok. Yani şurada vardır. Doğru. Ama var olarak bunu söylemeyeceğiz. Yola yakın diyeceğiz. Yol açık mı? Açık. Su, elektrik var diyemiyoruz. Manzara. Bakalım manzaraya. Manzara neresi? Doğa manzaralı. Herhangi bir köy yok. Doğa diyoruz. Devam ediyoruz. Endeksa değerini hesaplamasını ve takip etmesini istiyorum. Çok problem değil. Ama ben bunu, bunu gireceğim. Manuel bir şekilde uğraşmamak için daha sonraki bilgileri. Hesapla diyorum ve bakın. Yakın mesafedeki emsaller bulunuyor diyor mesela. Geçmiş tarihli emsaller bulunuyor. Bütün değerleri hesaplıyor şu anda. Bakıyor.
Evet, alan genişletilerek emsaller bulunuyor. Bu da önemli bence. Alan genişletilerek emsaller bulunuyor. Ve tamamlandı arkadaşlar. Geliyor. Evet. Şimdi tarlamızın hemen satış fiyatı iki yüz on beş bin T L'ymiş arkadaşlar. Fiyatına bakıyoruz. iki yüz otuz bin lira. Gerçekten şunu söylemek istiyorum. Mehmet Ali Yaşar, Şay Gayrimenkul. Ben buradan tebrik ediyorum. Neden biliyor musunuz? O kadar fazla ilan bakıyorum ki. O kadar fazla inanılmaz fiyatlar görüyorum ki. bin iki yüz lira olan metrekarelik yerler İstanbul'da bir yerde. İnanılmaz iki bin beş yüz üç bin lira. Yani köye yakınlığı falan onu demiyorum. Aynı yerlerde ya. Bu kadar fark etmemeli. Bakın gördünüz mü? iki yüz on beş. Eğer diyor üç altı ay arasında beklenirse burayı ne kadarmış? iki yüz elli beş bin liraya satabilirmişler. Peki altı ayla bir yıl arası beklersek iki yüz altmış beş bin liraya gelebilirmiş. Hesap puanı çok iyi. Yani aslında o kadar güzel. Bakın burada bize sunmuş zaten. Görüyor musunuz? Yerinin fotoğrafı var. Ne güzel. Şimdi ne yaptık biz? Girdik. Metrekare fiyatı ne kadar demişti? yüz yirmi yedi. Burası yüz otuz altı. Bir tık üstünde ama çok problem değil. Belki ufak tefek pazarlıklarla biraz daha fiyat düşürülebilir. Yani bizler eğer iki yüz on beş bin liraya buraya alırsak arkadaşlar fazla para verip almış olmayız. Bundan dolayı şöyle bir iki tane daha bakalım bakalım. Bir tane daha hakkım kaldı galiba. Onu da nerede bakalım? Şimdi şöyle yapalım bakalım. Çanakkale diyelim. Biliyorsunuz Biga çok fazla çok fazla ilan var ve satış falan da çok fazla burada. Bakar mısınız? Metrekare fiyatlarına bakın. beş yüz lira. İnanılmaz. Bu fiyat kaçmaz diyor. Bir bakalım bakalım şöyle bir. Burada bir fabrika var galiba. Zaten yerleşim yeri mevcut. Alan burasıymış. Yani yol yok aslında. Fakat yapılaşmalar olduğu için değerli görünebilir. Çanakkale Biga ilçesi Kaldırımbaşı yüz otuz iki yüz yirmi iki ada yüz bir parsel. Yola yakın diyor. Hatta ne yapacağız biliyor musunuz? Parsel sorgulamaya gireceğiz. T K G M'ye girdik arkadaşlar. Çanakkale Biga. Bakacağız yolun neresinde? Kaldırımlı bir şeydi burası. Bakalım Kaldırımbaşı köyü. Ada. Adası neydi? yüz yirmi iki yüz on yedi.
yüz bir. yüz yirmi iki, yüz bir. Hemen dibindeki yer mi? Bakalım bakalım bir. Bir öndeki şu değil bu arada. yüz on yedi yazalım. Şimdi burada bir karışıklık var bakın. İki tane burada parsel var. Yer burası diyor. bir iki. bir iki yani şu. Biz yüz yirmi ikiye yüz on yedi bakacağız. Yani şuraya yani şuraya yanlış yazmış. Sattığın yer burası kardeşim. Niye o zaman buraya öyle yazıyorsun? Bakıyoruz Çanakkale Biga Kaldırımbaşı köyü Çanakkale Kaldırımbaşı yüz yirmi ikiye yüz on yedi. Şurası yani. Oraya bakacağız. Evet burası doğru. Bakın. Şimdi bulduk yeri. bin dokuz yüz kırk dokuz. Doğru. Şuraya giriyoruz. Bu arada bir ezana daha denk geldik. Esat kardeşim selamlar diliyorum. Hep diyor ki <laughs> ezana denk geliyorsun diyor. Doğru. Vallahi ben de şans yani. Denk geliyorum. Şimdi asfalt yola uzaklık diyor. Var mı burada asfalt yol? Biraz uzak. Hemen mesafemizi açıyoruz buradan. Ucundan şuraya yüz altmış dört. Tamam. sıfır beş diyelim buraya. Diyemiyoruz. beş diyelim. beş. Yerleşim yerine uzaklık. Şimdi yerleşim yeri nerede burada? Buralarda. Otobüs terminali. Tamam sıfır beş diyelim. Çok problem değil zaten. Su kaynağı sıfır beş diyelim. Bu da zaten orada. Devam diyelim. Sonraki adım Nadas. Yani burası tarla zaten ama güzel bir tarla. Devam edelim. Şimdi burası tabii ki yola yakın. Yani çok uzak sayılmaz. Yol açık mı? Yol açık değil. Mesela yol yok burada bakın. Sorun değil. Açık diyelim hadi. Ama açık değil. Şimdi açık demeyelim. Manzara şehir diyoruz değil mi? Devam. Hesapla diyelim. Bakalım fiyatımız ne çıkacak? Bakıyoruz. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak? Ve fiyat geliyor, geldi. bir milyon dört yüz elli bin liraymış. Hemen satış fiyatı.
Arkadaşlar bakınız. Fiyatı gördük mü? Bu fiyata kaçmaz dediği yer aslında güzel bir fiyat çıktı. Metrekare fiyatı beş yüz beş liraymış. bir milyon dört yüz elli lira çıktı burada. Yer burası. Evet. Yer doğru gerçekten. Ve metrekare fiyatı yedi yüz kırk dört liraymış. beş yüz beş lira. Şimdi ben bugün gerçekten çok fazla ilan baktım ve tufaya getirecektim. Birkaç ilana bakacaktım ama ben tufaya gelmiş oldum. Ama tabii şöyle bakın, gerçekten hakkını vererek ilan paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi Sercan Deniz, tanımıyorum seni fakat teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kadar adil ve dürüst bir şekilde güzel fiyatlandırıp buraya belirtmen de beni mutlu etti. Bakın burası müstakil tapu. Belki almak isteyen varsa otobüs terminali, şehir merkezi, Çavuşköy Mahallesi, yani çok değerli bir yerde bakın. Bir arkadaşım diyor ki tepsi gibi diyor. Tepsi gibi yer gerçekten. Kutu gibi. Görüyor musunuz? Ne güzel bir yer aslında. Evet şöyle. İlgilenen varsa buyurun yani. Sizler bakabilirsiniz. Evet bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün endeksaya girdik ve tarlaların, arsaların fiyatlarının, endekslerinin yani aslında ortalama değerlerinin ne olduğuna baktık. Eksper değerleri zaten bunun çok uzağında gelmiyor. Gerçekten art niyetli satıcıların yapmış olduğu yüksek fiyatları, yani yazmış olduğu yüksek fiyatlara aldanmamamız için bu formülü uygulamamız şart. Sahibinden kimse artık ilanı giren kişi veya hangi site olursa olsun fark etmez. Yola yakınlığı, elektrik ve suyu olup olmadığı, o anda kadastro yolu var mı, yolu açık mı, oraya gelen bir yol var mı? Bütün hepsi bizim için değerli. Biz endekseye girdiğimiz zaman bu bilgilere giriyoruz ve bizim alınabilir fiyat, gerçek reel fiyatının ne olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde de kimse bizi böyle bir yol izlersek kandıramaz arkadaşlar. Bizler kafasına göre fiyat yazan, metrekare fiyatı yazan kişilere aldanmayalım. Bu yolu izleyelim ve bunu görmüş olduk bugün. Umarım faydalı olmuştur ve sizler için ben aslında çabalıyorum ve hepimiz şu anda bu bilgileri öğrenelim ki kimseye aldanmayalım diye uğraşıyorum. Lütfen faydalı bulduysanız beğenmeyi, destek olmak için de kanalımı hala takip etmiyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizlerin de bir video içeriği fikri varsa lütfen yorumlarda yazın. Hatta merak ettiğiniz bir soru da varsa onları da bekliyorum cevaplamak için. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.